Selamlar YouTube, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber tepki videomuzun yeni bölümünü çekiyorum. Neyse. Yani biliyorsunuz bak, bunu unutmayın, 2 E ile yazılıyor. Çünkü başkalarının videolarına karışmasın diye. Her neyse, hadi videoya geçelim şimdi. Ne yapıyor? Çok fazla sesi kısayım. Kısım oldu. Hadi. Heyecanlandım. Ne? Şimdi bu ne? Bu arada Josa Craft'tan bakıyoruz. Bakıyorum daha doğrusu. <laughs> Ne? Bir tane mod var da böyle mod hiç görmedim hayatımda. Ya yok ya, bu tekstürden değiştirmiştir. Ay ben 1 milyon can yapabiliyorum ya. Allah Allah. Komutla yapıyorlar onu. Ben 1 milyon can yapabiliyorum ya. Bundan daha fazla yapabiliyorum ben. Mod değil, komut. Bu. Hatta ben onun videosunu da çekeyim en iyisi ya. Evet, çekeyim. Yarın da onu çekerim. Hep tepki videosunu çekeceğim abi. <laughs> Abi şuna bak. Dana gibi olmuş. E bu bir şey yapmıyor. Delirmiş papağan oradaki. Temple, yani piramidimiz. Piramide gibi bakalım. Atla içeri. <clears throat> Ne yapıyorsun?
Evet, o yanlışlıkla bastı. <laughs> Direkt Creeper düştü ama şansa bak. Hiç patlamadı da Creeper düştü. Creeper patladı onun yerine. <laughs> Abi demir golem, demir golem konuşmayı bilmiyorum. Abi demir golem köylüyü mü öldürür oğlum? Ne yapıyorsun? Demirleri ısıt. Ah, canlı yayınlarda da en kötü şey işte bu ya. Durduramıyorum ki canlı yayını. İlla reklam görmeniz <laughs> gerekiyor. Beni bekliyor. Ya kafa karıştı. Ben ne diyorum? Bu arada TikTok kanalıma bir zaman bir tane video atmayı düşünüyorum bu arada. Yani kuzenim yine gelince. O da güzel olacak. Ah, nasıl abi? Nasıl abi? Bak bu orta.
Aga, mod var 1000 tane. 1000 tane modla bizi kandırıyorlar abi. Minecraft mantıklarını özledim. Onlar gelsin artık. Diyordu. Tamam. Ne olacak? Ne olmuş? Aga ben canlı yayınım ne olmuş diyorum ya. Ah, hadi. Enderman gerçi garibime gitti. Aa. Abi o ne kadar güzeldi görüntüsü. Ay çok sevdim lan ben onu. O anlayan nasıl olur? Tam. Ne işi var orada köylünün?
Arkadaşlar, canlı yayınımız bu kadardı. Başka bir zaman görüşürüz.